Ahlaksızlık toplumda zirve yapmış, mübah görülür hale gelmiş, onu yapanlar da çağdaş ve ilerici olarak görülür hale gelmiş. İnsan düşündükçe kahrolası geliyor. Başı kapalı ancak eşcinsel filmi iki sefer izlemekle övünen kimselerin olduğu. Aynı zamanda faizin haramlığını ortaya koyanlara karşı savaş açan, kadınları özgürlük naraları altında meta haline getirilmesini sağlayan, erkekleri ikinci sınıf vatandaş muamelesi görülmesi için elinden gelen gayreti gösteren kişilerin söz sahibi yapıldığı, el üstünde tutulduğu bir zamanı yaşıyoruz. Hiç işimize gelmedi mi söyledikleri? Kabul edelim veya etmeyelim. Bu gerçeği görmezsek daha başımıza çok ama çok belalar gelir. Efendim benden, benden olsa ne olur, senden olsa ne olur? Yanlış yanlıştır, doğru doğrudur. Kişiye, kuruma, inanca, bakış açısına göre değişmez. Televizyon ekranına çıkmış kadın bunu savunuyor. Diyor ki ben şu filmi iki sefer izledim. Ne filmi? Eşcinsel filmi iki sefer izledim. Ve kadın içinde sen ne yaşıyorsun? Hangi duyguları besliyorsun? Başın kapalı olsa ne olur? Olmasa ne olur? Hoca tehlikeli sularda yüzüyorsun yine. Yüzelim. Yüzelim ki birileri anlasın. Biz cefa çekelim ki birileri uyansın, derdimiz o.